Yıl bin yedi yüz seksen yedi. Osmanlı Padişahı birinci. Abdülhamit Kırım'ı Rusların elinden almak için Rusya'ya savaş ilan etti. Belgrad'ın alınmasının üzerine bunun intikamını almak isteyen Avusturya da Osmanlı'ya savaş ilan etti. Böylece işler kızıştı. Osmanlı ordusu Sofya'dan harekete geçti. Avusturya ise seksen ila yüz bin arasında bir ordu toplamıştı. Bu ordu Karanşebeş bölgesinde bir ordugah kurdu ve beklemeye başladı. Avusturya ordusu savaş alanını gözlem, gözlemlemek, burada keşif yapmak için bir asker grubunu Temiş Nehri'nin karşı yakasına geçirir. Bunun ardından ise bir Çingene kanyonu ile karşılaşırlar. Buradan içki alıp içerler ve sarhoş olurlar. Sonrasında bir birlik de yine Temiş Nehri'nin karşısına geçer ve onlar da alkol ister. Fakat birinci birlik onlar ile alkolü paylaşmak istemez ve bir çatışma çıkar. Çatışma esnasında bir asker de diğer grubu korkutmak için Türkler diye bağırır. Bunun üzerine birlikler kaçışmaya başlar. Avusturya ordusu farklı milletlerden oluşmaktadır. Bu yüzden birbirine dediklerini anlayamamaktadırlar. Subaylardan biri bu kargaşa ortamını dindirmek için Almanca durun anlamına gelen halt diye bağırır. Bunu Almanca bilmeyen farklı milletten askerler Allah diye anladı ve iş daha da kötüleşti. Birlikler kaçarken Temiş Nehri'ni geçerler. Bu birlikleri gören ordu da birlikleri Osmanlı akıncıları zannetti. Bunun üzerine toplar ateşlendi ve ortalıkta tam bir kargaşa hakim oldu. Bu kargaşanın iki gün sonrasında ise Osmanlı ordusu savaş meydanına gelir ve tek buldukları on bin kadar ölüdür. Karanşebeş kolayca alınır.